Merhaba, içsel rehberinle, içsel bilgeliğinle buluşmaya hoş geldin. Seni yargılamayan, her zaman anlayışla destekleyen, şefkat gösteren rehberin. Sakince oturabilir ya da uzanabilirsin. Gözlerini dilediğin zaman kapatabilirsin. Bedenini tümüyle serbest bırak. Dikkatini nefesine çevir. Nefesinin burnundaki hissini izlemeye başla. Nefes alış ve verişi. Birkaç nefes. Dikkatin göğüs kafesinde. Göğüs kafesinin yükseliş ve alçalışını birkaç nefes izle. Dikkatin diyafram karında. Karnında nefesle beraber hafif hareketi vardır. Birkaç nefes farkındalığın orada olsun. 10 basamaklı bir merdivenin başında olduğunu hayal et. Sağlam, geniş, güzel bir merdiven. Bu merdiven nefis bir doğal ortama ulaşıyor. Birer birer inmeye başla. 10, 9, huzurla. 8, 7, kolay ve doğal. 6, rahat. 5, zihnin sakin. 4, bedenin sakin. 3, 2, daha da derin gevşiyorsun. Ve 1. Şimdi bahçedesin. Burası çok güzel bir doğal ortam. Sadece sana ait güvenli ve huzurlu bir ortam. Korunan ve içini ısıtan bir yer. Belki önceden bulunduğun, belki de hayalinde olan. Çevrene bir bak. Yemyeşil ağaçların görkemli dalları, parlak yaprakları. Çimlerin üzerinde renkli çiçekler.
Masmavi pırıl pırıl bir gökyüzü. Biraz ileride muhteşem bir kumsal ve deniz. Veya istersen harika bir göl kenarı. Berrak, tertemiz bir su. Kuşların cıvıltısı neşeyle dolduruyor burayı. Belki sakin dalgaların kıyıya tatlı tatlı gelişi. Tazeleyici bir meltem var. Hafifçe yüzünde hissediyorsun. Burada yenileyici bir enerji var. Güvenli, sakin ve huzurlu. Bastığın yerin yumuşak hissini algılayabilirsin. Güneşin ılık ışınları cildinde. Doğanın tazeleyici mis gibi kokuları, çiçeklerin, yeşilliklerin kokusu. Burada kendine harika bir yaşam alanı inşa edebilirsin. Dinlendirici doğal ortamın bir süre keyfine var. İleriye doğru uzanan bir yol var. İki yanı güzel yeşilliklerle süslü. İşte rehberin karşıdan sana doğru geliyor. Işık saçan bir varlık, sevgi ve şefkat dolu. Bir insan, bir ışık veya bir simge veya sadece huzur ve şefkat duygusu hissedebilirsin. Geleni her haliyle kabul et. Görünüşü nasıl? Giysileri yaklaştıkça daha iyi görebiliyorsun. Eğer tanıdığın biri değilse ismini sorabilirsin. Gelen ilk ismi kabul edebilirsin.
Rehberin güvenilir ve ileri görüşlü, şefkatli, sabırlı, seni yargılamadan kabul etmeye hazır. İçtenlikle konuşabilirsin. Bir fikir almak istiyorsan ona konuyu açabilirsin. Bir sonraki adımını sorabilir, düşünce ve duygularından söz edebilirsin. Vaktin var. Sana söylemek istedikleri var mı? İstersen çevrede birlikte dolaşabilir ya da oturup sohbet edebilirsin. Yanıt olarak sözcükler veya sadece bir his duyabilirsin. İstersen sadece nefesini izleyebilirsin. Şimdi bir cevap alamazsan, ilerleyen saatlerde ve günlerde gelen cevapları almaya hazır ol. Şimdi içsel rehberinden ayrılma zamanı. Ona teşekkür et. Tekrar görüşmek üzere vedalaş. İhtiyaç duyduğun her an onunla görüşebilirsin. Bu harika ortama her zaman dönebilirsin. Dönüş yolundasın. Basamakları yeniden çıkmaya başlıyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Doğal nefesine dön. Nefes alış ve verişine.
Nefesin bedenindeki yolculuğunu takip et. Bulunduğun ortama dön. Bedenini hisset. Oturduğun yerle temasını, çevreni fark et. Bu güzel gezegende olduğunun bilincinde ol. Sonsuzlukta mavi yeşil bir mücevher gibi gezegenimiz. Yeryüzünün çeşitliliğini ve zenginliğini fark et. İstediğin zaman gözlerini açabilirsin. Sezgisel zihnin her an senin yanında. İlhama, sevgiye, desteğe ihtiyaç duyduğun her an seninle bağ kurmaya ve iletişimde olmaya hazırdır. Bu bilgeliği yaşamının her alanına taşıman dileğiyle. Bu bilgeliği yaşamının her alanına taşıman dileğiyle.